Merhaba arkadaşlar. Bugün kullandığımız altının bundan 6-7 bin yıl önce bulunduğunu, ilk zamanlar yüzeyde bolca miktarda bulunduğu ve toplandığını, parlaklığı, kolay işlenmesi ve nadir olması nedeniyle krallar, kraliçeler tarafından tercih edildiğini biliyor muydunuz? Ve dünyadaki bütün altınları toplasanız 5 katlı bir binanın hacmi kadar olacağını, daha fazlasının olmadığını ben de yeni öğrendim. İşte altın bu yüzden çok değerli. Çok eski çağlarda bunu biliyorlar mıydı bilmiyorum ama Güney Amerika'da İnkalar, Mayalar, Mısır uygarlığı ve Irak'ta ilk olarak işlendiği bilinmekte. Dünya yüzeyinde pek çok yerde büyük kütleler halinde bulunmuş altınlar var. İşte bunu 10 yerde, 20 yerde diye sayabilirsiniz. Bugün bunlardan 5 tanesini size tanıtmak istiyorum. Hepimiz dere kenarlarında elimizde altın arama panlarıyla arıyoruz. Bunu bir hobi haline getirenler var. Bunu para kazanmak için yapanlar var. Kimimiz dedektörle arıyoruz ki bu az sonra anlatacağım bulunan altınlardan birkaç tanesi dedektörle bulunmuş. Ve bu 50 kilo, 30 kilo, 40 kilo ağırlığındaki altınlar inanın bana yerin bir karış altında bulunmuş. Çoğu böyle. Yani bir yerde insanın şans, kader, kısmet diyesi geliyor. Siz elinizde panla bir ay boyunca arasanız 1 gram, 2 gram altın çıkaramazken biri toprağı eliyle eşeleyip 60 kilogram saf altın çıkartıyor. Dedektörler bulunduktan, daha doğrusu keşfedildikten sonra ve herkes tarafından çoklukla kullanılmaya başladıktan sonra pek çok kişinin altın bulduğunu, hazine bulduğunu düşünüyorum. Bunları toplumla paylaşmıyor olabilirler, sosyal medyada açıklamıyor olabilirler ama dedim ya, teknolojinin gelişmesi altın avcılarına yaramış olabilir. Gelelim bugünkü videomuzun konusuna. 5 başlıkta topladığım dünya yüzeyinde bulunmuş en büyük altın kütlelerinden küçükten büyüğe doğru sıraladım. İsterseniz en düşük ağırlıkta olandan başlayalım. İnancın Eli, İngilizcesi Hand of Faith. Kevin Hillier tarafından 26 Eylül 1980'de Kingower, Victoria, Avustralya'da bulunmuş. Hem de nasıl biliyor musunuz? Az önce söylediğim gibi metal dedektörü kullanarak bulmuş. Ve bu altın oldukça kaliteli, saflık oranı oldukça yüksek. Ağırlığı ise 27 kilo 200 gram. Ve yine az önce dediğim gibi yüzeyin sadece 30 santim altında ve dik olarak bulunmuş. Ve bu keşif 8 Ekim 1980'de Melbourne'de Başbakanın da katıldığı basın toplantısında dünyaya duyurulmuş. Ve bu altın Golden Nugget Casino Oteli'nin sahibine 1 milyon dolardan fazla bir fiyata satılmış arkadaşlar. Ve şu anda Louisiana'da Charles Gölü'ndeki Golden Nugget Casino Oteli'nin lobisinde sergileniyor. İkinci sıradaki külçe altınımız Normandiya külçesi diye geçiyor. 1995 yılında Avustralya Kalgoorlie yakınlarında kuru bir dere yatağında keşfedilmiş. 25 kilo 500 gram ağırlığında bir külçe bu. Bu bölgeye yıllar içinde birçok büyük altın külçenin bulunduğu yolunda bilgiler geliyor ve çevrede pek çok altın arayan insana bugün bile rastlayabiliriz. Normandiya altın külçesi şu ana kadar bulunan en büyük altın külçelerinden biridir. Ne yazık ki tarihte bugüne kadar bulunmuş en büyük külçelerin çoğu eritilmiştir. Günümüzde en büyük altın sıralamasında ikinci sırayı ve onun üzerindeki büyüklükteki altın külçeleri eritildiğinden dolayı şu anda sıralamada ikinci sırayı almıştır Normandiya altın külçesi ve değeri 1 milyon doların üzerinde. Üçüncü sırada altın kartal külçesi var. Yani İngilizcesi Golden Eagle. 1931 yılında Larkinville yakınlarında bir bölgede bulundu. Bu bölgede daha önce sıkça altın aranmış ancak herhangi bir buluntuya rastlanmamış. O nedenle bölgede altın aramaları sonlandırılmıştı. Sonraları James Joseph Larcombe bölgede tekrar altın aramaya başladı. Yakın çevrede arama yapanlar çok az altın bulmuşlardı. Bazıları çok kötü koşullarda günlerce yulaf lapası yiyerek günlerini geçiriyorlardı. James eski dere yatağında tekrar çalışmaya başladı. Eğer ki küçük altın lekeleri bulmasaydı çalışmaya son verecekti. Sonunda 32 kilo 200 gram ağırlığında altın külçesini bularak tarihe geçti. Evet, daha ağır altın külçelerine doğru geliyoruz. Pepita Canaã. Pepita Canaã altın külçesi brüt ağırlığı 60 kilo 800 gram. Bunun 52 kilo 330 gramı saf altın. Canaã altın külçesi 1984 yılında Brezilya'daki Banco Central tarafından satın alındı ve şu anda Brezilya'nın federal başkentinde Merkez Bankası'nın Pera Müzesi'nin altın odasında sergileniyor. Pepita Canaã külçesinin bulunduğunda daha büyük olduğu ancak yerden kaldırılırken bir parçasının bölündüğü biliniyor. Ve geldik bu 5 altın külçesi arasında en büyüğüne. Hoş geldin yabancı bu altının ismi. İngilizcesi Welcome Stranger. Külçe 65 kilo ağırlığında 5 Şubat 1869'da Mollygool, Victoria, Avustralya'da bulundu. Bulldog Gully'de bir ağacın kökünde yüzeyden sadece 5-6 santim aşağıda John Deason ve Richard Oates tarafından bulundu. Bulunduğunda 60 santime 30 santim ebatlarındaydı. Daha sonra 3 küçük parçaya bölündü. Sonra ise eritilerek kullanıldı. Yani bugün yok. Hoş geldin yabancı altın külçesinin bir kopyası Melbourne, Victoria'daki Treasure Place Şehir Müzesi'nde sergileniyor. Tabii altın oldukça değerli bir maden olduğu için bulunan bu kütleler ekonomiye kazandırılmak amacıyla eritilebiliyor. Bu yüzden de günümüze ancak bu büyük külçelerden 5-6 tanesi kalıyor.
Eğer siz de altın arıyorsanız umudu kesmeyin. Özellikle bu hoş geldin yabancı altını bulanların anlattığına göre ağacın köklerine sarılmış, sanki ağaç onu bırakmak istemezmiş gibi bir durumda bulduk diyorlar. Bu da gerçekten çok ilginç. Belki de doğa yürüyüşleri yaparken gölgesinde dinlendiğimiz bir ağacın 5-6 santim altında bir külçe altın yatıyordur. Kim bilir?